Ya oğlum abinleri aramadın mı sen? Niye gelmediler hala?
Konuştum baba. Aradım yani. Hastaneden çıkmışlar, yoldalardı. Ama trafiğe takıldılar herhalde.
Dikkatli gelseler bari. Maazallah bebek de çok zor. Oğlum sen de gitseydin yanlarına.
Ya söyledim abime de gerek yok dedi.
Ay. Gelseler de artık konak mis gibi bebek koksa. Şöyle mıncırsak oğluşumuz.
Sabiha öyle sevilmez. Ancak koklayacaksın. Maazallah mikrop falan kapar.
Ne diyor duydun mu? Mikrop diyor kaşla göz arasında. Hala benimle uğraşıyor.
E sen de doğru bir tane uğraşmasın.
Dur bakalım Fırat. Bize daha var. Ah, geldiler.
Gizem koş yardım et kızım.
Biz geldik.
Ah aman paşam gelmiş, tosunun gelmiş. Maşallah. 41 kere maşallah. Maşallah.
Gözlerimiz yollarda kaldı vallahi.
Anca baba, trafik vardı.
Güzelim. Ah güzelim. Hoş geldin yavrum, hoş geldin. Geç.
Uy amcasının aslanı hoş gelmiş. E amcaya bir merhaba yok mu?
Ah canım. Ama bu çok minik. Ben şimdi teyze mi oldum?
E ben de amca oldum gülüm. Yaşlanıyoruz vallahi.
Çok yaklaşmayın, az ötede durun. Maazallah ilk günden hasta etmeyelim çocuğu. Kalkın bakayım.
Görüyorsun değil mi? Hiçbirinin gözü bizi görmüyor.
E ne yapalım abi? Senelerdir çocuk gördüğümüz mü var? Hasret kalmışız.
Ay gerçekten. Yumuk yumuk şuna bak.
Şöyle. Maşallah.
Maşallah, sübhanallah.
Pek gürbüz, pek sıhhatli. Maşallah çocuğuma.
Amin.
E kızım, sen nasılsın? Ağrınsızın yoktur inşallah.
Ağrısı yok. Ama yorgun tabii.
Tabii tabii. Böyle zamanda bol bol uyuması lazım, iyi gelir.
Merak etmeyin, iyiyim ben. Sadece biraz elim ağrıyor.
O niye? Hayırdır?
Ben doğuma girmeden önce sancı çekerken Baran elimi bayağı bir sıktı. Hala geçmedi acısı.
Ne yapayım, sana destek olmak istedim. Gerçi galiba sen benden daha soğukkanlıydın.
Biraz.
Oğlum, baba olmak kolay değil. Analar bir doğururken babalar dokuz doğurur derler.
Ama abim 99 doğurdu vallahi baba. Hastanedeyken Akif komiserle zor zapt ettik. <laughs> Dilan doğuma girerken.
Bu acemeliğine geldi torunumun. İkinci de açığı kapatır.
Hele bir dur ana ya. Önce bir birinciyi büyütsünler de iki de olur, üç de olur Allah'ın izniyle. Nihayetinde büyük aile olmak Allah'ın bir lütfu.
Ya doğru diyorsun. Şurada şöyle bıcır bıcır koşsalar ne güzel olur değil mi?
Sıra sizde artık. Miran Bey'imize bir kuzen lazım.
İnşallah abi.
Evet, Gizem kızım, çikolataları getir. Loğusa şerbetini de ikram et. Buyur kızım, bizim oralarda adettir. Hurma ikram edilir. Hem süt yapar hem de ağrını alır.
Teşekkür ederim.
Sağ ol güzel.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol Gizem.
Teşekkür ederiz.
Ay ben dayanamıyorum. Ama bu çok tatlı. Ellere bak. Aramıza hoş geldin küçüğüm.
Allah Miran bebeği sizleri nazarlardan saklasın inşallah.
Amin.
Amin.
Çocuklar sağ olun. Bizi böyle bir mutlulukta mahrum bırakmadığınız için var olun.
Asıl biz teşekkür ederiz. Mutluluğumuzu bizimle paylaştınız. Siz iyi ki varsınız.
E hadi bakalım. Şimdi Dilan'ın biraz dinlenmesi lazım.
Evet evet, hadi kızım istirahat et iyice.
Ha, görüşürüz.
Hadi. Maşallah, maşallah.
Ah, Allah'ım. Allah'ım sana hamdü senalar olsun. Bize bu çocuğu kısmet ettin. Lütfunu esirgemedin. Geleceği de imanı da iyi olsun inşallah.
Amin.
Amin.
Amin.